Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Madende sizi karşıladık. Çok özür dilerim.
Tekrar yani e, bitirmiştik, tekrar başladık şimdilik. Ama burası da boşmuş ya. Kömür topluyorum abi ben ya. Ne olur ne olmaz.
Tamam sen. Ayarları kaydettin değil mi?
Nasıl yani?
Bandicam ayarlarını kaydettin değil mi?
Evet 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 tamam dedim yani.
Ha tamam dediysen kaydolmuştur sonra.
Tamam kardeş.
No problem.
N P N P.
Of.
Para, ters parantez iki, iki nokta ters parantez.
Benim e, parkurculuğum yine işe yaradı abi. Lavın üstünden zıp-
Aynen o parkurculuk. Ya ne? Videodan sana bir şey görüşeceğiz, tamam mı?
Efendim?
Seninle bir şey görüşeceğiz. Şimdi söylersen copyright yeriz. Okey.
Okey abi. Okey bro. Ben başka bir madene daha girdim Erdem.
Gir. Sorun yok.
Aha iki demir.
Dur dur, karanlık olmasın da videoyu videodan soğumasınlar.
Aha dört demirmiş.
Heh, videodan soğumasınlar. Sonra kızıyorlar abi niye karanlık?
Aha beş demir.
Torç mu var sanki? altı tane torçla ne yapacağım? Neyse.
Aha lav buldum.
Lava lan lava lava. <laughs>
Lav işte aynı şey. yirmi demirim var, yirmi bir oldu.
Uf.
Aa, lav değilmiş, torçmuş.
Arkadaşlar şuraya koyalım.
Biz buraya daha önceden gel gelmişiz de ben niye bunları hiç görmedim?
What? La kazmayı yere atmışım.
Biz ne görüşecektik seninle?
Abi sonra görüşürüz dedim ya. Tövbe estağfurullah.
Şöyle.
Allahu Ekber.
Oha kumlu bir yer. Oğlum burası nasıl bir yer lan? Buranın çıkışı var mıdır?
Burak, burası kurak.
Bırak burası kırak. Çocuk şarkı buldu ya.
Ali. Aynen.
Beni ne kadar seviyor. Yalnız haberin olsun ben seni şu an o anlamda sevmiyorum yani.
<laughs>
Öküz.
Sen beni sevmiyor mu?
Kumun altında eziliyordum oğlum az kalsın.
Karanlık video olmaz inşallah.
Danan.
Uuu, uuu.
Dananı yerim. Danan.
Vallahi benim ismim Donald diye benim ay bara gidelim siyah.
Ay bara gidelim siyah. Onu da ben, onu ben buldum.
Ziya Ziya. Hayır ay ay bara gidelim Ziya.
Oğlum taşın altında, aa, kumun altında eziliyor.
Sen niye T P'leniyorum ben? Allah. <laughs> Ne yaptın oğlum?
Polis duvarı dışında havasızlıktan boğuldum.
<laughs> Neyse. Olsun diyor.
Duvarın arasında kaldım he.
Ya.
İlk yapan da ben. Sen yukarı bakıyor musun? Oha acayip bak.
Bakıyorum bakıyorum hala kırmızı.
Yukarılara bakıyorsun değil mi?
Hey bakıyorum yukarılara.
Çok uzatmayalım abi bence.
Ha, of şuna, şunları bir alalım ya.
Buradan çıkalım, evimize gidelim.
Abi ben öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Skeletonları
Hay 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 hay. Bana vurursan ben bay bay. Ha tamam, öldürdüm hepsini. Helal koçuma. Abi zombi senin etini yerim za. İşkence.
ömrümü yediğin şak şak şak.
İşkence. Biliyor musun?
İşkence. İsken.
Hayvanın önünde kendi etini yemek çok e, işkence biliyor musun? Hayvanın önünde kendi etini yemek.
Kö ben işte aa spiderlar. Neyse. Ee, işte ben e, o da ne?
La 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 la.
İneğin önünde etini yedim. Böyle göstere göstere yedim ama. Öyle pis yedim ki.
Sonra delirdi sana vurdu.
İnek böyle hayattan soğudu. Böyle garip garip bakmaya başladı. Üzülüyordu. Ya bunlar da ne zombiymiş? Üç kişi. Çıkışa gel, çıkışa gel, çıkışa gel. Çıkışa gel durumundayız abi şu an. Üç kişi tek yendim hepsini. Ama onlar zombiler de zombiler de adam gibi can götürsün ha.
İyi ki brightness açık la.
Oğlum ben biraz kömür toplayacağım. Kömürü boş verdik vallahi.
Oğlum otuz sekiz tane kömür var, evde de bayağı var.
Tamam oğlum ben toplayacağım. Zaten otuz sekiz tane bir altmış dörde yeter de artar.
Topla sen topla. Aynen kömür bloğu yapak bir altmış dörtü ısıtsın. Kömür bloğu ıs- Evet.
Bir altmış dörde ısıtıyor mu? Oha vallahi de.
Yemin ederim. O öyle yaparsak daha mantıklı olur bence. Değil mi?
Kömür bloğu e, dokuz tane kömürden mi yapılıyor?
Ee, evet evet. Mükemmel bir şey yani.
Ya Skeleton abi bir şey soracağım.
Çaktım.
Siz niye bu kadar büyüksünüz? Senin dedeni görmek için.
Çok komik.
Çok komik. Za ikisi de.
Oğlum bence yeter bu kadar.
Harbi ya ben de sıkıldım.
Hadi kill yaz eve git. Evet, madenciliğin sonu. Zaten öleceksin.
Evet arkadaşlar. Bu da gelsin uyuyalım bitirelim şu oyunu.
Oyun bitti. <laughs> Şu lense bakmayın bir arkadaş. Bakmayın, bakmayın. Bakmayın, sakın bakmayın.
Neyse ben de uyuyorum.
Uyusana lan.
Uyumuyor lan. Ha uyudu.
Aybarsya dünyadan aşağı düştü. Ah bu acıtmış olmalı.
Hadi beyler bay bay. Ee, biz insanlık görevimizi tamamladık.
Hayır lan, daha var, daha var.
Sizin de tamamlamanız dileğiyle.
Aynen. Ben kömür bloğu yapıyorum.
Aybarsiya. Kaç demirin var?
Ee, koydum yirmi altı taneydi.
İkimizin toplam elli demiri var.
Yani yaparız bir set. Kömür bloğu yaptım ben. Bak dört tane kömür bloğu.
Tamam sen yaptıysan sorun.
<laughs>
Oha yeter de artar.
Aynen onlar yani bitmiyor abi kömür bloğu.
Neyse beyler e, biz videoyu sonlandıralım artık.
Oğlum daha var var.
Ya ne kadar varmış bu da, ne videoymuş.
Dur dur ben şuraları bir güzelleştireyim.
Ömrümü yedin şak şak şak.
Oğlum bunun ne var ya? Bak ne güzel bir şey oldu. Sonra.
Bir dahaki bölümde de eve cam koyarız. Artık şu oyunu finallemeye bakalım. Demir set yapıyoruz bir dahaki bölümde aynı zamanda.
Final.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Dur dur dur, şunu yapmadan bitirme.
Kapatsana ya, videonun zamanı gidiyor.
Bak bak, şunu yapmadan bitirmem. Dorot dot dorot.
Tamam.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Çao çao.